Tahsil edilmemiş müşteri çeklerini tespit ediniz. Şimdi arkadaşlar raporlardan önce kart listelerine bir bakalım. Müşteri çek kart listesi. Hiçbir raporlara herhangi bir parametre vermeden direkt devam ettiğimde sisteme kayıtlı müşteri çeklerini görüyorsunuz. Burada pozisyonlarına bakacaksın. Şu ciro edilmiş en son pozisyon. Yani bu çek bizde değil. Bu çek de ciro edilmiş. Bu tahsil edilmiş. Bankada tahsil edilmiş. Bu çek de kasaya tahsil edilmiş. Bu çek de müşteriye iade edilmiş. Yani şu anda bizim sisteme kayıtlı çeklerimiz, müşteri çeklerimiz içinden paraya çevrilecek bir çek yok. Bir tanesini tahsil etmişim, iki tanesini satıcılara vermişim, ciro etmişim. Şunu da müşteriye geri iade etmişim. Dolayısıyla şu anda benim tahsil edilecek herhangi bir çekim yok. Ödenmemiş firma çeklerini tespit ediniz diyor. Firma çek kart listelerine bakalım. Kartları görüyorum. Bakınız son pozisyonuna bakıyorum. Son pozisyonu ödendi. Bakın bunu elden ödemişim. Kasadan ödedim biraz önce. Şu bankadan ödendi. Tanzim. Pozisyonu tanzim olan, yani geçmiş derslerimizi hatırlayalım. Biz çeki yazıp satıcıya verdiğimizde çekin pozisyonu tanzim oluyordu. Eğer bir çekin, bir firma çekinin, firma çeki bizim çekimiz demek. Pozisyonu tanzim ise son pozisyonu, bu çek tek hareket görmüştür. Yani çek yazılıp satıcıya verilmiştir. Yani ödenmemiştir. Bakınız ödenmemiş üç tane firma çekim var. Bunların vadeleri ise birisinin sıfır altı sıfır üç, sıfır beş sıfır dört, sıfır beş sıfır beş. Şu anda henüz ödenmemiş üç tane çekim var. Ben buraya bakarak sıfır altı sıfır üç tarihinde bankada sekiz bin lira para bulundurmam gerektiğini anlıyorum. Aynı şekilde sıfır beş sıfır dörtte de sekiz bin lira, sıfır beş sıfır beşte de sekiz bin lira bankada paramın olması lazım. Bu tarihte çekim ödenecek çünkü. Takip açısından bu çeklerin pozisyonları çok çok önemli arkadaşlar. Sisteme kayıtlı tüm müşteri çeklerinin hareket dökümlerini alınız. Yani hangi çekin başına ne iş gelmiş, hangi işlemleri görmüş, onları görmek istersek ekstreye bakarız. Müşteri çekleri için müşteri çek kart ekstresi dedim ve bakınız burada beş sayfa var. Çünkü benim beş tane müşteri çekim vardı sisteme girişini yaptığım. Bütün çeklere bakalım. Bakın birinci sayfadayım. İlk çekimi görüyorum. Vadesi on sıfır iki olan, tutarı beş bin lira olan çekten bahsediyoruz. Bu çek on beş sıfır birde ciro edilmiş, geri gelmiş. Sonra ben de bunu aldığım kişiye, yani Çetiner Limited şirketinden almıştım. Aldığım firmaya, müşterime geri iade etmişim. İkinci çekim vadesi yirmi sıfır bir, tutarı on bin. Bu çek on sıfır birde Çetiner Limited şirketinden bana geliyor. Bu şekilde girişi yapılıyor ve yirmi birinde yani vadesinden bir gün sonra da kasaya, merkez kasaya kapaması yapılıyor. Yani tahsil ediliyor. Üçüncü çekim vadesi otuz sıfır bir iki bin yirmi bir olan, tutarı on bin lira olan çekten bahsediyorum. Bu çek on sıfır birde Çetiner Limited şirketinden alınıyor. Girişi oradan yapılıyor. Sonra tahsil edilmesi için on beş sıfır bir iki bin yirmi birde bankaya gönderiliyor. Kendi bankama tahsile gönderiliyor. Sonra sıfır bir sıfır ikide yani vadesinden birkaç gün sonra tahsil edilip benim bankadaki hesabıma geçiyor. Dördüncü çekin başına neler gelmiş? Dördüncü çekte yine on sıfır birde Çetiner'den alınmış bir çek bu. on beşinde de yani beş gün sonra da müşteriden almışım ayın onunda. Ayın on beşinde de ben bu çeki satıcı firmaya, başka bir firmaya yani borcum olan Karakaya A Ş'ye ciro etmişim. beş tane çekim vardı. Sonuncu çekim bu. Yine bu çek de Çetiner'den alınmış. Yine ayın onunda alınmış. Yine ayın on beşinde ben bu çeki Karakaya A Ş'ye ciro etmişim. Bakınız burada bütün çeklerin hareketlerini, hangi pozisyonları aldığını, hangi hareketleri gördüğünü ayrıntılı görmeniz mümkün. Sisteme kayıtlı tüm firma çeklerinin hareket dökümlerini alınız. Firma çeklerinin ekstresine bakalım. beş tane de firma çekim varmış. Birinci çek, bu çek ödenmiş arkadaşlar. Kasadan ödenmiş. İkinci çekim, bu çeki biz sıfır beş sıfır bir iki bin yirmi bir tarihinde düzenleyerek Karakaya A Ş'ye vermişiz. altı sıfır ikide yani vadesinden iki gün sonra da bu çek ödenmiş arkadaşlar. Bankadaki hesabımızdan. Üçüncü çek, bu çeki sıfır beş sıfır bir iki bin yirmi bir tarihinde düzenleyerek Karakaya A Ş'ye vermişiz. Bu çek tek bir hareket görmüş. Çeki vermişiz. Pozisyonu tanzim, satıcının elinde ama daha henüz ödemesi yapılmamış. Dördüncü çek de aynı şekilde ödemesi yapılmamış. Yazmışız, vermişiz satıcıya, ödemesi yapılmamış. Beşinci çek aynı şekilde bu da satıcıya yazılmış, verilmiş bir çek ama henüz benim bankadaki hesabımdan ödenmemiş. Tek hareket görmüş.